İddia ediyorum böyle bir poğaça yemediniz. Size ekstra mayalama için bir ipucuyla başlayacağım. Benim kullandığım bir yöntem de bir bardak süte bir paket kuru mayayı karıştırarak 10 dakika bekletiyorum. 2 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağı ekleyip sıvı ürünleri karıştırıyorum. Daha sonra 5 su bardağı unu eleyerek ilave ediyorum ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bütün ürünlerimi koyduktan sonra yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamına geldiği zaman üzerini streçleyip 1 saat mayalanması için kenara alıyorum. Dışarıdan bakıldığında zor bir tarif gibi gözükse de aslında çok basit bir tarif. Hem kahvaltıya hem gelen misafirlerinize masanızı renklendirmek için yapabilirsiniz. Yılbaşı yaklaşıyorken bence bu tarif herkesin masasında yeni yıla bir renk katacak. Ayrı olarak bu poğaçamız buzlukta saklanmak için o kadar ideal bir poğaça ki çıkardığınızda yumuşacık bir şekilde tüketebiliyorsunuz. Gerekli bilgileri verdiğime göre tarife devam edebiliriz. Mayalanan hamurumu hafifçe yoğurarak un döktüğüm tezgaha alıyorum. Hamuru güzelce unlayarak baton şeklini veriyorum ki hamuru eşit parçalara bölebileyim. Hamurumu güzelce yuvarlayıp baton haline aldırdıktan sonra 12 eşit parçaya bölüyorum. Ben burada eşit bölemediğim için 13 parça çıktı. Siz de 13 veya 14 parça şeklinde de ilerleyebilirsiniz. Böldüğüm parçaları beze haline getiriyorum ve daha sonra arkasını önünü unlayarak merdane yardımıyla açıyorum. Yuvarlak boyutu aldığında ise poğaçamı yağ. Daha sonra katlayıp tekrar yağlıyorum. Yağladığım poğaçayı tekrar katlıyorum. Toplamda poğaçamı 2 kez katlayıp üçgen haline getiriyorum. 15 dakika tepside mayalanmak üzere bekletiyorum. Mayalanan poğaçamın üzerine yumurta sarısı ve çörek otunu ilave ediyorum. Önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda 170 derecede 30-35 dakika pişiriyorum. Ve içine istediğinizi koyabileceğiniz 4 katlı cepli poğaçamız hazır. Size ve misafirlerinize bol bol afiyet olsun. Yorumlarda görüşmek üzere.
Bu tarz yeni videolar için abone olmayı unutmayın.